Bilindiği gibi kadın veya erkek olarak yaratılan insan cinsiyetini seçerek doğma hakkına sahip değildir. Bu sebeple erkek veya kadın olarak doğmuş olmanın bir diğerine üstünlük hakkı vermeyeceği de açık. Tarih boyunca kültür ve medeniyetler kadına ve erkeğe fiziksel ve duygusal farklılıklarından dolayı farklı görev ve sorumluluklar yüklemiştir. Bununla birlikte kadın temel görevleri haricinde sosyal hayatta, iş yaşamında, siyaset hayatında yeterince yer alamamıştır.
Şunu unutmayalım, bir toplumun kadına bakış açısı neyse bu onun bütün davranışlarına yansır. Hatta hukuk kurallarına bile yansır. Bunu önce bir tarihte buna birkaç örnek vereyim. Bunu birkaç konferansında yine dile getirmişim ama bu sefer konumuzla alakalı olarak nasıl da bir toplumun bakış açısı onların kadınlara yönelik hukuk kurallarına bile nasıl yansır, size bazı örnekler, çarpıcı bazı örnekler vermeye çalışacağım.
Akademisyenlik bununla da yeterli olmuyor. Şimdi proje yürütücülüğü işin içine giriyor, bilimsel dergilerde, kitaplarda yazarlık, hakemlik, editörlük, kongre ve sempozyumlara katılma, hazırlama, öğretim kısmı var, sınav yönetimi, ders planlamaları, danışmanlık, rektörseniz, dekansanız, herhangi bir yerde müdürseniz işin idari bölümü var ve bir de yabancı dil olması gerekiyor. Çünkü dünya akademisyeni yabancı dil bilmekten geçiyor. Ben de yabancı dil hocası olarak bunu belirtmek zorundaydım.
5'e kadar okuduktan sonra beni okuldan aldılar. Tarlada iş yaptım. Sap saman topladım. O esnada merakım futbola vardı. Ne yaptım? Futbolcu olmak bu istedim. Ailem izin vermedi. Direndim. Zor olan her şeyi seviyorum.
Ayfer Kurt, ambulans şoförü. Sevgili Mebru Işık, profesyonel turist rehberi.